Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere Başak Burçları için Eylül ayının 15 ile 21'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bir haftalık süreçte neler var. Evet, Başak Burçları. Arkadaşlar bakın, bir bekleme enerjisi var. Bir kişiyi çok bekliyorsunuz. Bu kişi sevdiğiniz bir insan olarak gözüküyor ama bu insanla alakalı da umudunuz yok gibi. Demek ki gel git yapan birisi ve kafanızı çok karıştırıyor bu insan. Ama burada arkasında dönmüş, umutsuz da bir vaziyette bu insan. Yani neden? Çaresiz görüyor. Demek ki size bir hata yaptı arkadaşlar ki çaresiz görüyor bu olayı ya da düzelmenizi şu sıralar bir kafası karışmış. Ama bir kutlama yapılacak, yani barışmalar olacak diyor bakın. Küslüklerde, özellikle ilişkilerde ya da evliliklerde son zamanlarda sorun yaşadıysanız bir araya gelip konuşacağınızı görüyorum arkadaşlar. Yani bu gibi fırsatlar olacak size. Ve ani tepkiler yaptığınız durumlar var. Yani bir anda sinirleniyor olabilirsiniz. Bu ailesel problemlerde gözüküyor. Yani sorunlarınız neyse şu sıralar bir durgunlaşmanız lazım arkadaşlar. Hemen parlıyor olabilirsiniz. Zorlanıyor olabilirsiniz. Hani böyle bir tahammül edemediğinizi görüyorum bazı şeylere. Ama bu durumlarla alakalı da bir gelişme olacak. Yani sizin yüzleşme döneminizde olduğunu ve ne kadar kaçsanız da bazı şeylerle yüzleşeceğinizi görüyorum. Özellikle kırgınlıklarda, ailesel problemlerde, yani küslüklerde, giden geri gelir mesela. Buralarda yüzleşme olur. Ailede bir sorun varsa, anlaşamadığınız birisi varsa buralarda bir yüzleşme olabilir canlarım. Bakın bir gerginlik var ama her şey düzelecek. Evet, adımlar alabilirsiniz, yaklaşımlar görebilirsiniz. Bir kıskançlık var burada. Yakın çevrenizden birisi evli arkadaşlar. Yani burada bir karı koca var ve bu kişi ailenizden, akraba çevrenizden birisi bir kıskançlık yapıyor. Yani bir çıkar mevzusundan dolayı oluyor bu. Birine olan diğerine olmuyor gibi ya da bu kişiler böyle düşünüyor. Bir olayda kıskançlık yapıyorlar. Size yapılan bir şey sanki onlara yapılmıyormuş gibi gözüküyor sanki. Bu ailesel problemler için geçerli arkadaşlar. Ama etrafınızdaki insanlara biraz dikkat etmenizi istiyorum. Bu sıralar bir sabrınızı zorlayabilirler. Evet, bu hafta arkadaşlar biraz sabırlı olmanızı istiyorum. Olaylara, tepkilere tepki vermeyin.
Bir insanı sinir etmek istiyorsanız duymamazlıktan gelin, geri çekilin, sessiz kalın, hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Evet, bilerek yapılacak sanki bazı şeyler. Hani nasıl olabilir? Sizin zayıf noktalarınızı çözmüş bazı kişiler, bu etrafınızdaki insanlar ya da iletişimde olduğunuz kişiler, kimle sorun yaşıyorsanız oradan sizi vuruyorlar gibi arkadaşlar. Kimseye fırsat vermeyin. Kimseye içinizi dökmeyin. Yani iyi olduğunuz kişiyle bir süre sonra sorun yaşayabilirsiniz ve bu gibi durumlar olabilir işte arkadaşlar. Her zaman ben bunu söylemeye çalışıyorum. Evet ama ne olacak? Her şey yoluna girecek diyor bakın. Özellikle çarşambadan sonra perşembe gibi çok sevineceksiniz. Yani güzel haberleriniz gelecek. Telefonla alacağınız bu haberler sizi hareketlendirecek. Yani iş görüşmesine gidebilirsiniz. Eğer iş başvurunuz varsa ya da bir anlaşma söz konusu işle alakalı koşturmacanız varsa. Yani buralarda sevineceksiniz arkadaşlar. Yeni girişimler, yeni haberler gelecek iş konularında böyle önünüzü göreceksiniz. Ama sanki alacaklarınızı alamıyorsunuz. Hani böyle emek verdiğiniz konularda ya düzenli bir para alamıyorsunuz çalıştığınız yerden ya da işte patronsunuzdur, belki mal yapıyorsunuz, bir yerlere gönderiyorsunuz, buralardan para gelmiyor olabilir. Ama arkadaşlar kesinlikle, kesinlikle bu hafta bir para akışınız var. Beklediğiniz yerlerden paranız gelebilir. Evet. Bakın kem gözleri görüyor musunuz? Orada kem göz var. Gizli saklı konuşmalar var. Yani gerçekten çıkar mevzuları var. Bu yakın çevrede gözüküyor arkadaşlar. Yani ailesel problemlerde bir çıkar mevzuları var. Herkesi kendiniz gibi sanmayın ama böyle bir fedakar da bir yönünüz var sizin. Ve bu gibi sorunlar olduğunda üzülüyorsunuz. Hani konduramıyorsunuz. Sevdiğiniz insanlardan bir sıkıntı aldığınız zaman bunu konduramıyorsunuz arkadaşlar. İyice size bir yanlış yapacaklar ki öyle anlıyorsunuz. Evet. Fakat bir aydınlanma yaşayacaksınız ve güçleneceksiniz. Çok güçlüsünüz. Evet, çok güçlüsünüz arkadaşlar. Bir dua var burada. Yani bir okuma var burada. Okuma mı yapıyorsunuz sıkça ya da meditasyon, olumlama, bir şeyleri düzenli yaptığınızı görüyorum arkadaşlar. Ve ayrıyetten bilemiyorum nedir bu? Bir kalabalık bir ortam gözüküyor ve bu kalabalık ortamda okumalar var. Belki bir kalabalık birinin adına bir şey okutabilirsiniz. Bundan dolayı toplanabilirsiniz. Mesela bir aile toplanmaları, burada bir Kur'an okunması olabilir arkadaşlar. Böyle bir içinizden geçen bir şey de olabilir. Güzel olacak ama düşünceniz varsa.
Evet. Mesafeli yol çıktı. Buraya gideceksiniz arkadaşlar ve bu yoldan güzel bir şekilde döneceksiniz. Ne sebeple gideceksiniz? İşle alakalı gidiyorsanız, kiminiz çünkü işle alakalı gidecek, güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Hani sebep neyse gitmenize bunu başaracaksınız. Ama çalışmıyorum, öylesine gideceğim gibi düşünceniz varsa bir anda da gelişebilir. Bakın aklınızda yokken böyle bir yol da çıkabilir ama size çok iyi gelecek bu yol. Evet, köklü bir ağaç var. Ağacımız böyle yeşermiş, dalını vermiş, yapraklarını vermiş. Yani bunun anlamı da sağlam bir girişim olacak. Yani ne konuda bu sıralar adım atacaksanız sağlam olacak, kalıcı olacak. Yani bu iş konularında olabilir. Yeni bir başlangıçlarda olacak arkadaşlar. Belki de hayatınıza yeni bir insanı alacaksınız. Burada sağlamlık olacak, burada da. Sıfırdan başlangıçlar da söz konusu. Yani kalbiniz kırgın olabilir birine ama gönlünüzü almasını bilebilir. Bir şeyler düşünüyor yani küslüklerde aklınızdaki kişi bir şeyler düşünüyor ya da eşiniz. Ayrıysanız, ayrılma aşamasındaysanız gönlünüzü almak isteyebilir. Ummadığınız bir hareket görebilirsiniz küslüklerde. Yani adımlar alabilirsiniz. Bunlar da sizi mutlu edebilir. Bir anda gelişecek olaylar diyor bakın. Ani değişimler, ani şeyler. Yani bir anda olabilir arkadaşlar. Beklediğinizde belki olmadı, çok istediğinizde belki olmadı. Ama ansızın gelişmeler olacakmış bu hafta. Bakalım ne olacak. Yorumlara yazın lütfen. Bir bakalım arkadaşlar. Yorumlarda yorumlarınızı hepinizin okuyorum. Çok da teşekkür ediyorum. Evet. Güç var. Gücünüzü topluyorsunuz arkadaşlar. Güç var. Yani A harfi çıkmış. Bakın gücünüzü topluyorsunuz. Sanki buna birileri sebep olacak. Bakın birileri destek olacak size. A harfi çıkmış ve hava burcundan birisi bu. Ve Z harfi, I harfi var arkadaşlar. Bu harfler belirmiş. Hava burcundan birisiyle bir dargınlığınız varsa bu kişiden adım alırsınız. Yani bu harfler de ismin ya içerisinde ya baş harfleri olarak görünüyor. Sevineceksiniz canlarım. Gerçekten sevineceksiniz ve hızlı haberler, hızlı gelişmeler bir anda alabilirsiniz gözüküyor. Sizi gözlemleyen, takip eden de birisi var. Bunu çok ustalıkla ve gizli bir şekilde yapıyor. Size hayran olan birisi bu. Belki bundan haberiniz bile yok ama etrafınızda, çevrenizde, yani en çok nerede vakit geçiriyorsanız orada. Sizi beğenen birisi var hayranlıkla. Evet, bakıyor yani size. Ve arkadaşlar sevdiğiniz insanla küsseniz, görüşmüyorsanız onun da bir gizemli bakışı var. Yani sizi merak ediyor, özlüyor gözüküyor. Evet.
Para çıkacak elinizden ama arkadaşlar bu para çocuğunuzla alakalı olabilir, çocuğunuz varsa ya da işte ailesel bir durumlarla alakalı olabilir ama canınızdan böyle değer verdiğiniz kişilere elinizden bir para çıkacak. Özel günler olabilir. Düşünceniz çok güzel. Bir araba mevzusu var burada. Araba yenilemek mi istiyorsunuz ya da sıfırdan bir alış mı? Hani olan bir malınız da olabilir. Bunu da değiştirmek istiyor olabilirsiniz ama değişim var ve neye niyetiniz varsa bunu yapacağınızı görüyorum. Bu konuda da girişimler olabilir bu hafta. Adımlar atılabilir ya da işte araştırmalar yapılabilir. Karar vermek adına bir şeyler olacak arkadaşlar malla mülkle alakalı konularda. Evet. Bakın yol çok temiz ve iki kişiyle bir yola da gideceksiniz. Bu bir arkadaşınız ya da arkadaşına siz bu yolda eşlik edeceksiniz ya da bu kişi size eşlik edecek. Ama sonuç çok güzel. Yani vakit geçirme. Uzun zamandan beri işten güçten şundan bundan görüşmediyseniz arkadaşlar vakit ayıracaksınız birbirinize. Evet, görüşmediğiniz bir arkadaşınızla. Telefon muhabbetleriniz çoğalacak, sosyal anlamda aktif olacağınız bir hafta ve işinizde de yoğunluk olacak arkadaşlar. İş değişimi istiyorsanız da sanki şu an doğru bir zamanlama değil ama bu değişim eninde sonunda olur diyor bakın. Ne istiyorsan kararını ver, ona göre hareket et diyor bakın. Ve bir başkasının etkisinde kalmayarak kararlarını vermeliymişsin Başak Burçları. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve teşekkür butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın canlarım.